Beş metre daha mı alsaydık Nusret Bey?
Ya komşu evin koltuklarında mı düşeceğiz hanım?
Eksik kalmasın da yani arttırdığımla sandalyelerin de yüzlerini değiştiririm diyordum.
Anne, yenisini alsak daha ucuza gelecekti.
Doğurduğuma bak. Kızım bizimkilerin ağacı kıymetli ağaç. Yenilerini ağaç tozundan yapıyorlar. Size iki gün dayanmaz.
Al bakalım.
Bereket versin abi.
Bereketini gör. Artık adresi aldınız. Bir zahmet eve yollarsınız değil mi?
Tamam abi, merak etme.
Hadi bakalım siz evinize, ben de fırına.
Aa, canım kırk yılda bir çıkmışız. Kanlıca'da bir yoğurt yedirmeyecek mi bana baş başa şu havada?
Ya ne yapacaksın yoğurdu hanım?
Güneşten yandım, sırtıma süreceğim. Ettiği lakırdıya bak. Vazgeçtim, yürü kız gidiyoruz.
Dur kızma hanım öyle. <laughs> İki latife ettirmiyorsun. Tamam, pudra şekerini bol bol koydururuz. Kuşum, seninle de bir başka zaman baş başa yoğurt yeriz ha?
Aman baba, siz kumrular baş başa kalın da. Hadi ben gidiyorum.
Kumruymuş densiz.
Hadi biz de gidelim sevgilim.
Aa, <laughs> haşarılığın zamanı mı Nusret Bey?
Hmm. Oy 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 oy. Derya kuzusu bunlar be. Nasıl da parlıyor pulları. Nasıl da kokuyor.
Beğendin mi?
Çok beğendim. İçimin yağları eridi. Adeta bir sanat eseri bu be.
Kıvamı iyi olmuş mu?
Olmuş. Olmuş. Yani böyle dalında olmuş armut gibi. Ya ne eksik ne fazla. Hani haluze mi desem, pelverde mi desem, kadayıf mı desem. Lisanımı kaybettim ben, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Peki minik bir özrü hak etmedin mi şimdi?
Ha, hak ettin. Limonu az kaçmış.
Aa, bozuluyorum ama bak.
Bozulma. Sen daha bana ve Türk gırtlak sanatına çok lazımsın.
Sen beni sevmiyorsun.
Ah. Seni sevmeyen ölsün be. Böyle bir maharet, böyle bir el kararı sevilmez mi? Ha?
E, hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç nasip etsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Estağfurullah. Nasılsın ablacığım?
İç güveysinden hallice. Mesleğimin doruklarına az kaldı. Hissediyorum Necip abla. Satış rekorları kıracağız.
Allah gönlünüze göre versin ablacığım. Necip Hanım, Bunca işinizin arasında abes kaçmazsa sizi bir yere davet edebilir miyim?
E, şimdi Jaleciğimi de nasıl yalnız bırakayım?
Bir sürü müşteri gelecek Necibe abla. Hiç merak etme, hiç yalnız kalmam. Siz bildiğiniz gibi romantizminizi yaşayın.
E, yok şekerim, öyle bildiğin gibi değil. E, iki dakikada gidip geleceğiz değil mi Celal Bey?
Ee, arzular şelale.
Peki, hadi bay bay.
Bak şu balta girmemiş Korkut'a. Millet hayırlı olsun gezmelerine götürüyor. O bir çelenk yolluyor mu?
Duyuyor musun Mehpare?
Neyi Süha'cığım?
Deniz'le Mehtap seni soruyorlar nerede diye. E, ben de böyle karşımda bir peri kızı gibi oturuyor diyorum.
Ay Süha'cığım sen niye bu kadar çok tatlısın ya?
Bebekken bal tulumuna düşmüşüm de ondan Mehpare.
Süha, Süha eyvahlar olsun, batıyor muyuz?
E, e, hayır, e, daha böyle ıssız denizler ortasında yelkensiz kaldık galiba. E, acaba inip gitsen mi Mehpare?
Ya Süha ya!
Tamam tamam, şaka şaka. Ben sana böyle pozlarımı göstermiştim. Şimdi aheste çekerim kürekleri. Mehtap uyanmaz. Öyle hallederiz. Bir şey olmaz.
Ay.
Ay bitti mi?
Çıkacağım ama biraz kısa oldu galiba.
Olmaz. Elinle böyle çekiştirerek uzatırsın.
Hakikaten oldu mu?
Mankenler Kraliçesi Elizabeth'e benzedin. Bu kıyafeti sakın kaçırma. Birkaç kişi daha görmeye gelecek.
Bicanlar geliyor.
Aman gelsinler. Kıyafet alacak halleri yok ya, kuru kalabalık.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Jale? Ha?
Ne yapıyorsun lan Zahide? Yani Zahide Hanım?
Ne var Korkut? Bir şey mi istemiştiniz?
Ee, mendil var mı lan Jale? Ha? Ha? <laughs>
Bakkal mı burası Korkut? Git orada mentollüsünü satıyorlar.
Adam gibi konuş lan benimle.
Biraz kısa olmamış mı?
Haklısınız. Ben de değiştirecektim zaten.
İyi edersiniz.
Ne oluyor lan bican? Ne karışıyorsun benim müşteri veli nimetime? Hem hayırlı olsun çiçeği getirmediniz, hem de müşterimi modelden soğutuyorsunuz. Gidin, yoksa jandarma çağıracağım.
<laughs> Çok komiksin lan Jale. Yürü lan Fican. Geldiğimiz kabahat. Allah Allah.
Daha uzun bir şeyler yok muydu? Ay daha ne olsun? Süpermen'in pelerini var. Telefon kulübesinde satıyorlar.
Kumrular, ne yapıyorsunuz burada?
Ne hoş sürpriz. Yoksa bizden kitap almaya mı geldin Songül'cüğüm?
Dükkan eniştemin, ne istersem alırım.
Tabii ki.
Gelir gelmez zevzeklik yapmak zorundasın değil mi?
Evet, vazifeliyim. Bugün Dünya Kumrular Günü. Haberiniz yok mu sizin? Ne böyle tozlu kitap raflarının arasına tıkılıp kalmışsınız?
Sen ne geveliyorsun ağzında bakayım?
Enişte bir soğuk gazoz söylemek yok mu?
Sana kasasıyla feda olsun baldız.
Ay ne oluyor size? Başınıza güneş falan mı geçti? Ortada fol yok, yumurta yok.
Sonay, galiba kardeş geliyor bize. Tolga yandım, bu sefer kesin kayınbiraderin olur.
Ay ne anlatacaksan anlatır mısın lütfen?
Annemle babam yoğurt yemeye gittiler.
Ee?
Ama pudra şekerli.
Yani?
Yani kumrular gibi seke seke kol kola göz göze.
Ay kırk yılın başı bir çıkmışlar. Çok mu görüyorsun?
Çok görmüyorum. Az gördüm de ondan şaşırdım. Ee, siz yoğurt yemeye gitmiyor musunuz?
Ee, biz buraya söylüyoruz.
Siz böyle karagöz hacivatlık yapın aranızda. Ben sizin burnunuzdan getirmesini bilirim.
Canım oradan bir kitap verir misin? Kulak burun boğaz konulu olsun lütfen.
Necibe Hanım.
Efendim Celal Bey.
Çok güzelsiniz.
Beni utandırıyorsunuz.
Necibe Hanım.
Efendim Celal Bey.
Utana utana bugünlere geldim. Artık dayanamıyorum. Hem insan güzel bir şey söylemek için niye utansın ki?
Tabii utanmamalı. Ama böyle yetiştirildik. Her şeyi içimizde yaşadık.
Bugün varız, yarın yokuz. Necibe Hanım, benim hayatım pişmanlıklarla dolu. Artık bir tane daha eklemek istemiyorum. Sizi seviyorum.
Hakikat mi?
Hem de çok.
Bana dünyaları bahşettiniz Celal Bey. Çünkü ben de sizi seviyorum.
Allah, ben sana ne kulluk yaptım ki bu mutluluğu bana ihsan ettin.
Aman Celal Bey yapmayın, ağlamayın. Herkes bize bakıyor, rezil olduk. Hem beni de ağlatacaksın.
Oh, hararete iyi geldi.
Allah aşkına Nezaket Hanım. Böyle hararetten mararetten bahsetmeyin canım. Bir duyan olursa nasıl açıklarız?
Çıldırdın mı efendim? Yürümekten sıcaktan yandım tutuştum. Böyle ağız tadıyla bir buz gibi gazozumu içemeyecek miyim?
Aman efendim Allah aşkına inadına mı yapıyorsunuz canım? Demezler mi insanlar ateşle barut yan yana durmaz diye?
Bana bak efendi. Kafamın tepsisini attırma. Aha şimdi şuracıkta imdat insan sıkıştırıyorlar diye bir bağırırım. Görürsün sen o zaman ateşi barutu.
Tamam vallahi yaparsınız, sizden korkulur. Nah, ağzıma fermuarı çektim tamam.
Ama ama zaten o ağza da fermuar çekilir.
Ama niye öyle diyorsunuz Nezaket Hanım? Ben size iyilikten başka ne yaptım ki canım? Bakın bu sıcak havada işimi gücümü bırakıp peşinize düştüm.
Efendi, efendi, insan sarrafıyım ben. Benimle aşık atmaya kalkma, külahları değişmeyelim ona göre.
Vallahi de atmam, billahi de atmam. Emrinize amadeyim.
Ha şöyle hizaya gel. İyi adamsın, hoş adamsın da Ruhi Efendi. Şöyle ipini biraz gevşetince insanın tepesine çıkarsın sen.
Haklısınız. İnsanoğlu çiğ süt emmiş canım.
Ömür adamsın Ruhi Efendi. Bana bak.
Hah.
Aslında senin içinde ne fırtınalar kopuyordur Allah bilir ha.
Allah bilir. Yandım. Gırtlağıma dikenler batıyor.
Yananı Allah görürmüş Ruhi Efendi. Hadi şerefe.
Ay hanım hanım, sen benim canım, ben seni alım, dağlara kaçım bu gece.
Ayol gençliğin mi hatırına geldi pudra şekerli yoğurdu yiyince?
Ya aşk olsun hanım ya. Döşemelik kumaş bahanesiyle sen koskoca fırıncı Nusret'i kaçırıp bir de gençlikten birden vuruyorsun ya.
<laughs> Hadi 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 sen de dünden razıymışsın. Ruhi Bey'i de bahane ettin.
İyi ettin hanım. Baş başa gün yüzü gördük işte.
Ben hiç kötü bir şey yapar mıyım?
Sen hiç kötü bir şey yapar mısın? Sen kimin sevgilisisin?
Böyle konuşma bey. İçim bir tuhaf oluyor.
Ayhan Hanım.
Efendim Nusret Bey?
Sen benim ömrümsün. Ben seni çok seviyorum.
Ay rezil olacağız bey, yapma.
E asıl rezillik bu işte, sevdiğini göstermemek.
Ben de seni çok seviyorum Nusret Bey. Sen benim ömrümün nurusun.
Ömrüm seni sevmekle nihayet bulacaktır. Yalnız senin aşkın ile ruhum solacaktır. Son darbeyi kalbim yine ismin olacaktır. Ömrüm seni sevmekle nihayet bulacaktır.
Başımın bütün ağrısı geçti.
Ee, delikanlı, birer tane daha yoğurt getir. Pudrası bol olsun.